Bugün Lego Ninjago oynuyoruz. Lego Ni- şimdi New Game diyelim. Bildiğiniz üzere Lego Ninjago'nun Confirm Cartoon Network'te çizgi filmi varmış. Ben bilmiyordum. Siz biliyorsunuz. Biliyor musunuz değil mi lan? He? Oradan popülariteden düşündüm ki dedim belki izlerler benim mükemmel efsanevi takipçilerim. Videoyu da beğenirler, kanalda abone olurlar, bildirimleri de açarlar. Yeah. <laughs> Yani Lego Ninjago'nun bu, bu Lego Ninjago Movie Video Game. Bunun filmi vardı. Ben filmini izlemiştim. Çok eğlenceliydi. Umarım siz de izlemişsinizdir. Çok hakim değilim Lego Ninjago'ya. Siz hakimseniz aşağıdan yorum olarak şey yapabilirsiniz. Hani daha farklı Lego, Legolara hakimdim ben.
Master Wu! Are you okay?
Mustafa, iyi misin Mustafa? Hı.
Good to see you, Lloyd.
Seni görmek güzel Lloyd. Ne oluyor lan burada?
What's going on out there?
We have an unwanted guest of the worst kind.
İstenmeyen bir
I need your help, but you will require training in the ancient arts in order to combat and then defeat this foe.
misafirimiz var. Hı.
But who is it, Uncle?
Eğitim yapman lazım diyor. Bir düşman geliyor diyor.
See for yourself.
Gel lan, kim kim geliyor diyor.
There's no one there.
There, right in front of you!
Burada kimse yok. İşte burada.
Yes, yes! The Master Chicken's reign must end, Lloyd. Only together can we defeat him.
Sadece beraber onu yok edebiliriz. <laughs> Alt edebiliriz. Şu an tavuk öldürme durumundayız. Evet. Aslında bu eğitim kısmı. Eğitim kısmında tavuk öldürme kısmına geliyor. Lego'nun böyle Lego oyunlarının böyle bak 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 tavuğu kes. The Master Chicken. Usta tavuk. <laughs> Lego Ninjago oyunlarının böyle kendince mizah anlayışı var. Hoy, Lego Ninjago demiş. Bak, Lego oyunlarının mizah anlayışı var. Şimdi diyor ki X'e basarsan vurur. Ha, şu şeye döveceğim. Eğitim. Oy, çok güzel dövüyorum. Hoppa. Şu an eğitim kısmındayız. Usta Wu. Usta Wu'ydu değil mi bunun adı? Harikayım değil mi? Benim adım Lloyd. Yeşil olan. Tabi diğer Legolara da geçeceğim. Karakterlere. Kırmızı ninja, yeşil, şey, e, mavi ninja falan. Bak diyor böyle yaparsan diyor. Hop.
The Rushing Boar.
Hoş.
I like it. It'll be handy when I'm late for class.
He. Koşarken diyor depi çak diyor. <coughs> Usta oldum. Hmm. Art of Floating Butterfly. Sallanan kelebek mi? Zıpla ve uçan tekmeyi at diyor. Tamam usta sensei.
Rushing boar for the ground, floating butterfly for the air.
Oraya gadaymaz. Hoppa. Lan çok güzel lan.
Go, right?
Oğlum çok iyi.
We move on.
Sizi yerim oğlum. Havada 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 mahvederim. Ne güzel Beyblade gibi dönüyorum lan fır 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 fır.
Oş oş oş. Harikayım. Şu Lego parçalarını yerden toplamanız ya oyun bittikten sonra işinize yarıyor. Yani yine de toplayın, eğlenceli toplaması. Şimdi diyor ki zıplarsan, bir daha zıplarsan, X'e basarsan tepesine çökersin diyor. Tamamdır bak. Hop hop hoppa, harika.
I see an opportunity to beat my opponent moving. Handy for combat and slam dunking.
Çok güzel. Her tarafı yıktım. Her tarafı yıktım. Mükemmelim. Sersemlemiş bir düşman var. E ne yapayım buna şimdi? X'e bas diyor.
Uncle, teach me the move where your hands become a blur.
He, Quick Time Event. Çok güzel.
Stinging bee.
Sersemlemiş düşmanlara böyle hareketler yapabiliyorum. Combo çıkartıyorum. O iş yirmi combo çıkardım. Çok iyiymiş. Aa, daha fazla, daha fazla, daha fazla. otuz altı oldu, otuz yedi. Yok mu bir tane daha? Yok mu bir tane daha? Yok mu bir tane daha? Sevmiştim sersemlemiş düşmanları. Bu Lego Ninjago oyunu videosunu çok fazla kesip biçmeyeceğim. Montaj çok fazla olmayacak. Çünkü çok şey anlamıyorsunuz kesip biçince. Onu fark ettim. Hoş olmuyor kesip biçmek bu tarz oyunlarda. He, burası şey ekranı. Yetenek ekranı. Tamam, sorun değil. Çok önemli, takılmayın ona. Şimdi bir tane daha geldi. Dur. Skyward Edition. Bu ne? Ne, ne yapacağım? B. X, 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 X. He, havada combo çıkartıyorum.
Let me try.
Oy, çok güzel.
Skyward Dragon.
Yumrukla dövüyorum.
I will never, never get tired of that.
Gel lan buraya. Uçan depik lan. Uçan depik lan. Allah'ım harikayım ya. Herkese havada dövesim var. Kendim de havada dövesim var. Havada döveyim.
You have come far far, Lloyd.
Usta tavuk. Oraya kadar kadaymaz.
You must face real opponents.
Gel lan gerçek gerçek düşmanlara karşı. Bunlar tavuğun öğrencileriymiş. Bunlar, onlara karşı savaşıyoruz şu an. Baya ta Oy, çok güzel. Tavuğun öğrencilerine karşı savaşıyorum. Tavuk tarafından eğitilmişler. Oğlum havada döverim lan sizi. Combo time. Yat aşağı. Hoş hoş. Paramparça ederim hepinizi. Ustam sen dur, ben döverim ustam. Ustam seni de döverim ustam. <laughs> Hızımı alamadım. altmış beş combo yaptım, hızımı alamadım. Hoş, Beyblade style. Uç lan. Aha, birisi burada sersemlemiş. Dur, beni blokluyor diyor bu düşman diyor. Bloklarını kır diyor. Nasıl kırayım? Vura vura kırdım yani bayağı. Hös öl. Gel lan chicken. Tavuk gel buraya. So, dördüncü dalga geldi. Dalga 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 dalgalanıyorum. Hım. Dalga time.
Keep your opponent guessing.
Hoppa. Ustam ustam dur ustam. Ustam sen dur, zahmet etme, ben döverim ustam, seni de döverim ustam, zahmet etme. <laughs> Y'ye basıp dur. Usta tavuk geldi. Hadi bakalım. Hmm, boot time. Ha, dodge'layabiliyorum bununla. Usta tavuğu dodge'layayım. Sersemledi. Usta tavuk. Kızarmış tavuk. Allah belanı usta. Oy oy oy. Dur ustam, ustam dur. Usta dur. Usta dur, usta dur. Usta ağzına sıçayım usta dur. Hoppa. Dal lan, dal lan, dal lan. Tavuk kanadı. Hadi but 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 erpiliş dal. Oş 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 oş. Combo time, combo time. Hadi bakalım. Hey hey. Alırım bir budunu. <laughs> Usta tavuk mağlup edildi. Os. You win. Ha, bu kısımları gösteremeyebilirim. Buralar filmden falan şeyse e, telif geliyor saçma bir şekilde. Evet, filmden. Evet, buralarda telif geliyor, o yüzden gösteremeyeceğim. Filmi izleyenler biliyor. Garmadon şehre Garmadon. Şehre geldi, şehri istila etti. Biz de onu durdurmaya çalışıyoruz şu anda. O kısımda filmde olduğu için gösteremiyorum. Saçma bir şekilde telif geliyor. Aa, değişik bir sekans. Telifi kaldırıyorum ama bir ay sürüyor. Bir ayda da o videonun yani ebesine atlanıyor yani doğal olarak. Hiçbir şey kalmıyor. Bu, bu değişik bir sekans şu an ama hoş duruyor da kullanım zor gibi. Şimdi ne yapıyorum? Lan tren tren tren. Dur. Değişik, sırtım kaşınıyor aynı zamanda, çok tuhaf. Lan şehir yanıyor, sırt kaşınır mı, saçmalama. He, on üç tane gemi varmış. Onları önce onları yok etmem lazım. Sonra Ninjago moduna geçebilirim. Ejderhayım lan ben. Şu an fark ettim. Bu oyuna rastgele saldırıyorum bak. Yemin ediyorum öyle tuşa basıyorum şu an. Çünkü yönlendirmeyi pek ben yapmıyorum. üç, iki. Son gemi nerede, son gemi? Tamamdır. Hepsini aldık. Evet. Gökte uçan bir ejderha var. He, ne, ne saçmalama. Game of Thrones lan bu. Sırtım sırtım sırtım. Hoş. Lan hero değiştirdim. Mavi Ninjago'ya geçtim. Bunun uçağı daha güzelmiş. Mi? Ya. Ejderhayı seviyordum ben. Aksiyon sekansları çok hoş ya. Hani şu görsellik falan çok hoş. Heh. Oyunun ara sahnelerini sizlere gösteremiyorum. O açıdan kusura bakmayın. Ben anlatacağım size. Dediğim gibi telif geliyor. Yapabileceğim bir şey yok. Şu an kırmızı ninja ve siyah ninjayım. Allah'ım harika. Siyah ninjanın çekici var. Siyah ninjanın çekici var. Kırmızı ninja çift kılıçlı. Bence daha iyi. Çift kılıcı severiz.
Ben demin dash atıyordum. Demin birden ileri atılıp saldırıyordum. O sadece yeşil ninja'ya mı özel? İsimleriyle değil de renkleriyle hitap etmek daha mantıklı değil mi mesela? Yeşil ninja'nın ismi mesela Lloyd. Onun yerine isimleriyle hitap etsek ya. Siz de daha kolay anlarsınız, biz de.
Show me your moves, Gold.
Oy oy oy. Uuu, çok hoş, çok hoş, çok hoş. Havaya uç. Birini havaya at lan. Çok güzel dövüşüyor kırmızı ninja. Sevdim şu an. Şu anda favorim kırmızı. Yıktın lan her tarafı. Her tarafı mahvettin. Gavur tohumu. Bir de böyle şeyler var bak. Buna basılı tutuyorum. Etraf toparlıyor ki yol açıyoruz kendimize.
Statue of me.
Lego oyunlarının büyük bölümünü biliyorsunuz diye düşünüyorum da.
Smash this mech.
Türkiye'de Lego çeken tek YouTuber benim. <laughs> Yani. Press. Döndür, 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 döndür. Bununla birlikte mancınık yaptık. Hoppa, harikaydı. Devam edelim abi. Ninja skill'lerimize devam edelim. Ejderi. Ne oluyor oğlum? Dur dur dur. Değişiyoruz. Karakter değişiyoruz. <clears throat> He, şunlara gitmemiz lazım. He. Bizim robotlarımızı çağıramadık. Gelmedi. Biz de onlara ulaşmaya çalışıyoruz şu anda anladığınız kadarıyla. Yeni görev robotlara ulaş. Mecha ninjalara pardon. Etraftakileri kırarak e, birleştirilecek parça oluşturuyoruz. O yüzden etraftakileri kırıyorum. Yoksa hani keyiften kırmıyorum. Bak mesela bir şey yaptım buraya. Ne yaptım bilmiyorum. Camı kesecek. Ha, camı kesecek alet yaptım mesela. Hop basıyorum. Herkesin kendine özel yeteneği var. Mesela burada çekici vuruyor ya. Buraya sadece çekiçli gelip vurabilir. Mesela kılıçlı ninja vuramaz diyor. Anladığınız kadarıyla. Hoppa. Abi dur. Abi dur. Güvercinler. Güvercin vardır. Dur çekiç reisle döveyim de. Köpek balığı mı lan o? Bir hızlı döveyim. Çekiç ağır hareket ediyor. Dal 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 dal. Çekici çok şey yapamadım. Hoş hoş, havada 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 çekiç. Böyle yere vur indir. He, tam istediğim gibiydi. Efsane. Tam istediğim gibi oldu. Çekicin havaya... Şuna bak, çok güzel dövmüyor mu kırmızı ninja? <laughs> Diye vuruyor kafaya.
Think we're tough guys, huh?
En sevdiğiniz ninja hangisi? Renk olarak söyleseniz olur. İsim olarak söylemeye gerek yok. Kırmızı ninja, sarı ninja, ne bileyim yeşil ninja. Oy, ben kırmızıya hayran oldum şu anda. Ya hepsi güzel duruyor biliyor musun?
Hepsi çok şey böyle. Hepsinin kendine has havalı hareketi var. Hepsini sevemez miyiz? <laughs> Bence olur yani ki benim için yeterli bir şey. Sorun yok. İki ninja birleşip bir güzel bir efsane bir hareket yapamıyor mu? Oy çok güzeldi, çok güzeldi. Aşırı iyiydi. Hızlı hızlı birleştiriyor. Çok güzel birleştiriyor. Roket mi yapıyorum? Bak şimdi bak, yeşil diyor. Benim şey çekiç diyor. Ben bununla mesela vuramam. Lan bizim adama vurma. Bununla vuramıyorum kırmızıyla. Yeşil, bu çekiç olanla vurabiliyorum. Hop güm. Böyle. Özelliği bu işe yarıyor. Çekiç ee, karakterin kendine has özelliği. Çok güzel. Yolumuzu açtık. Şu an gidebiliriz. Şu tarafa çıkmalıyız dostum, gel. Hadi gidelim. Ne diyor? A'ya bas. Bas. Çık diyor. Tamam. Ta teşekkür ederim bu harika eğitim için. Sadece bir kere basınca çıkıyor mu? Kendi kendine çıkıyormuş aynen. Ha, duvar yürüyüşü. Oy, efsaneyiz.
And along the wall,
Ama buraya, burası için bak bu daha havalı görünecek. Ninja oyunlarına her zaman bir hayranlık duymuşumdur. Hoppa, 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 hoppa.
there's Jay saving the city and destroying a bit of it too.
Whee! İşte Jay, Jay diye bir karakter var galiba. Şehri kurtarıyor ama biraz da yok ediyor gibi <laughs> diyor. Ninjarunati token'ı almışım. Bir tane bir item aldım. Benim işime yarayacak. Güçleri daha çok güçlendirecek item aldım. Böyle itemler düşürerek ee, güçlerimizi artırabiliyoruz.
That way's blocked.
Burası kapalı.
Maybe we can get back across the canal.
Şimdi sarı şey lazım. Burayı yakabilecek güçte bir ninja lazım. Ama sarı ninjamız yok şu an yanımızda. O yüzden başka bir yoldan gideceğiz. Hoppa. Gel lan buraya.
Ninjas. They don't have their mats.
Gel lan. Gel. Gel oğlum. He? Hayırdır la? Siz kimsiniz oğlum? Beyblade tarzı döverim sizi. Paraşütle iniyorlar. Efsaneymiş ha. Oo. Oy. Çok güzel dövdüm. Ah be. Çekişle de güzel vurdum. Harika. Bu oyunu çok sevdim şu an.
No way you're getting across, ninjas.
Aa, bu arada ben Lego G T A beşte oynamıştım bilmeyenler varsa. İsmi Lego City Undercover ama Lego G T A beş diye de diyebilirsiniz. Yani G T A beş gibi. Efsane bir oyundu o da. Full bitirmedim, hala duruyor. Kanalda duruyor, bir beş altı bölüm oynamıştım.
Not very intimidating, bro.
Sinirlendi. Sinirlendi. Ahtapot Reis. Boss'muş bu, dur dur.
Scarier.
Bak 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 bak. Bak bak bak. Şekillere bak. Çekiç Reis varken sen burada bize şekil mi yapıyorsun he?
Hoppa. Dur seni, seni havaya fırlatacağım. Seni havaya fırlatacağım. Dön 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 dön. Aferin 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 aferin. Harikasın. Şimdi seni hmm, dayak manyağı yapacağım. Çekiç manyağı yapacağım seni. Gördün mü? Ben vurdum, son vuruşu kırmızı yaptı ya, efsane. Harikaydı o. Havalı duruyordu. Şimdi şuradan gitmemiz lazım. Birleşti. Yangını söndürmem lazım. Gerçi kırmızı ninjanın ateş özelliği olması gerekmiyor mu? Hani kırmızı ya falan. Buraya da bu gelemiyor. Çekiç ninjası. Buna da kırmızı lazım. Hop basıyoruz.
Wow!
İki kılıç lazım çünkü.
Got switch with missing two levers the exact same shape and size as my cadet.
Aşağı indireceğim. Açtım. O açık tutarken ben buradan gidiyorum.
Let's jump up using the walls.
Hoppa. Tut oğlum orayı. Sen tut, ben burada adamları öldürüyorum. Yap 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 yap.
Let's crank it up!
Çevir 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 çevir. Kırmızı gel oğlum buraya. Eh.
Ooh, we should be able to grapple swing across.
Bizim grapple hook'umuz var mı? Oraya ge- nasıl geçeceğiz? A'ya basın. Hoppa. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Geldi gene uçan ahtapot. Oha, otuz dakika olmuş videoya başlayalım.
Looks like our friend is back and blocking our view.
Görünüşe göre düşman şey arkadaşlarımız geri geldi. Keselim hepsini. Hoppa. Çekiçle dövüşelim biraz. Ben çekiçle çok dövüşmedim. Kırmızıyı daha çok sevdim. Gerçi bir kırmızıya dövüşeyim ya. Ben onu daha çok sevdim dediğim gibi. Bak la bak la, bana ateş ediyorlar. Selamun aleyküm. Adım Azrail. Gelin bakayım. Hı? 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 Şöyle hoppa. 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 Bir saniye devam ediyoruz bir. He, ortadaki enerjiyi topluyor. Tamam. Tamam tamam. <laughs> Elektrik çarpması harikaymış. Kafama geldi durumu. Evet, çarpıl öyle yere. Yengeç mi lan o? Yengeç İsmail. <laughs> Yengeç mi o, ne o? Checkpoint'e geldik. Ne geliyor la gene? Gene ne geliyor? Uş.
J-Lo's wrong this island, right?
Hmm. Okey.
Just got a bit carried away. I'd like to get carried away in my mech.
Paraşüt reisler geliyor. Gelin abi. Bırakın lan kadını. Kadını bırakın lan. Halkı rahat bırakın. <laughs> Bir uçağı düzgün süremiyorsun lan. Eh. Birleştirelim. Birleştire birleştir birleştir.
What? Tamam, çekiç reis lazımmış. Siyah ninja. Vur oğlum. Hoppa. Ha, önce şunu şunun tepesine bindireceğim. Yok. Ha bak. Bombayı alacağım. <laughs> Bomba bu. Bayağı bomba yani. Bombanın üzerinde öyle yürünür mü oğlum? Eh. Çok güzel. Efsane. Adam tuvaletteymişti lan. Aga be. Neyse, pop işini görmüş olduk. <laughs> Bu ne bilmiyorum. Bir şey aldım. Önemli değil diye düşünüyorum. Yeni karakter paketi. Ha, Kai'nin kırmızı ninja ismi Kai'ydi. Kai'nin klasik şeyisi, karakteri. Karakterini bulduk. Ha, iyi, güzel. <clears throat> Bunlar oyun bittikten sonra bütün karakterleri, Ninjago evrenindeki karakterleri tamamlamak isterseniz diye yapılmış şeyler. Oyun bittikten sonra serbest dolaşma kısmı da denebilir. Ee, ha, kayıyormuş. Ha, tamam. Diyorum ben de niye gitmiyor. Oy. Çok güzel. Gene bir şey daha buldum. Ancient Scroll. Böyle. Kadim not mu denir ona? Ancient Scroll. Türkçesini nasıl çevireceğim bilemedim. Şurayı parçalamam lazım. İkimiz de çekmemiz lazım. Gel. Ya bir bir me <laughs> İçinde domuz varmış. Bir mekaya ulaşmamız bu kadar zor olmamalıydı ya. Mekalarımıza. Birleştir şurayı. Köprüyü yapalım. Karşıya geçmemiz lazım. Nerede bizim mekalarımız ya? Gavur tavuğum, mekalarımız nerede? Bizi fırlatacak. Oş. X'e bas. Keşke çekiçle yapsaydım bu hareketi. Çekiç. Bu hareketi çekiçliyle yapmam lazım. Oş, çekiçle böyle lops diye vuracaksın oraya. Vur. Aga be, kimse düşman yok ki. Düşman olsaydı çok etkili olacaktı. Çok efektif olacaktı. Geldi. Oh be, sonunda geldik. Sonunda yani. İki chapter bitirdik. İki bölüm bitirdik. Bir sonraki bölüme kalsın artık. Uzun olacak çünkü yoksa. Garmadon. Aa, beyaz ninja ok atıyormuş lan. Çok güzel, ok atan ninja'ya gel gelmem lazım.